Çocuklar, size çok güzel bir sürprizim var. Şeref, seninle ilk önce masayı şu ortaya çekelim, tamam mı anneciğim? Bekle Defne Zeynep, bir dakika çekil, burayı bir düzeltelim. Size bir sürpriz aldım ben, biliyor musunuz?
Ne?
Şeref yardım et bana, aferin oğlum, dön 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 dön. Aferin sana, teşekkür ederim. Şeref çok güçlü bu arada. Hadi oturun yerlerinize, ben size getireceğim.
Ben otuz tane Lego bile.
Evet, taşırsın sen ya, okulda taşıyorsun.
Anne okulda taşıyorum. Anne benim master tram var. Evde ama lastiği kırık.
Evet.
Hala çalışıyor değil mi?
Evet, çalışıyor.
Anne bu arada
Çocuklar getiriyorum, hazır mısınız? Defne al bakalım anneciğim. Şimdi Şeref'in de kuru kafasını getirelim. Bunlar bir de nasıl biliyor musunuz? Sallayınca böyle. Ay olmadı Şeref, niye?
biliyorum.
Işıkları yanıyor normalde. Hadi açın bakalım.
Işıkları yanıyor.
Açın bakalım nasıl bir şey. Açıldı. Bakayım nasıl bir şey Defne Zeynep bu. Ay çok güzelmiş. Ay Şeref yandı senin ışığın. Gördün mü anneciğim? Hadi bakalım açın nasıl bir şeymiş. Çok merak ediyorum. Neden açamıyorsun? Şeref bir kardeşine yardım edebilir misin? Bakalım nasıl bir şey anneciğim. Açamıyormuş.
Aa.
Bakayım. Aa, bu nasıl bir şeymiş? Kuru kafaya bakın çocuklar.
Aa, dedim.
Aa, çok korkunç duruyor. Ay Şeref, Defne baksanıza. Bir de ışıkları yanıyor gözünden. Aç bakalım. Hadi ha gayret Şeref. Yardımcı olayım mı ben size? Hadi gelin ben size yardım edeyim. Açtın mı? Dur, açıldı, elini sıkışacak arasına. Al şimdi kendinkini de aç Şeref, karışmasın ikinizin. Defne al oyuncaklarını buraya koy anneciğim sen. İkinizin karışmasın kuru kafası, tamam mı? Aa, neler varmış, bu ne? Sakız çıktı bir sürü içinden Defne Zeynep. Aa, gözü çıkmıyormuş demek ki içinde böyle, tamam mı? Ay çok güzelmiş bu kuru kafalar. Bakalım Şeref senden ne çıkacak?
Açar benim.
Bence sen açabilirsin şimdi. Bence sakızı en son açalım. Şimdi bakalım poşette neler var anneciğim. Poşetini de aç bakalım. Açılmıyor mu? Şeref aç bakalım anneciğim. Bu nasıl açılıyor? Allah. Aç bakalım anneciğim neler çıkacak içinden. Ay açamadım. Dur.
Ben de gözü.
Açtım. Dök bakalım Defne anne.
Anne bak gözü al.
Evet, şekerini de al Şeref. Ver bakalım kuru kafanı bana, nasıl bir şeymiş. Aa, gözleri içinde kaldı. Bakalım ne çıkacak içinden. Bir tane korsan adam çıktı. Yapışkanlar da çıktı. Ay Defne kız çıktı sana. Çok güzel, baksana. Boya da çıktı. Bence abinle boyalarınızı değiştirin. Pembe sana denk gelsin. Bakalım bunda neler var Defne Zeynep. <gasps> Maske de varmış içinde. Bakalım bu ne? Gemi de varmış. Ay ne kadar güzel bunlar.
Bak keçeli kalem.
Kalem de çıktı içinden keçeli.
Keçeli ama.
Başka? Defne ellerini boyama anneciğim. Bakalım neler çıktı. Maskesi var Defne'nin de. Aa Defne Zeynep baksana. Yapboz nerede?
Bak böyle bir tane de süs çıktı.
Yaptırdın mı? Ben görmedim anne sana ben.
Kız var üstünde, gördün mü? Hmm, yapbozu varmış. Senin var mı yapbozun? Defne'nin de yapbozu var çıktı. Başka sticker varmış. Vay baksana Defne Zeynep stickerlara. Ne var üstünde? Papağan da var. Baksanıza bayrakları da var. Görüyor musunuz kuru kafalı? Ne o Şeref? Onu birbirine takıyorsun anneciğim.
Nasıl?
Bak nasıl çıkar sen onları, ben sana göstereceğim şimdi, tamam mı? Başka neler varmış? Şeref'ten de sakız çıktı. Bu sakızlar çok şekerli oluyor ya. Bakalım. Bu ters mi bunlar? Bak seninkiler daha böyle çiçekli çiçekli gibi Şeref. Takabildin mi anneciğim? Aynen öyle. Defne sticker nereye yapıştıracaksın? Eline mi yapıştıracaksın? Ama o dövme değil, tamam mı? Sticker o. Geri çıkıyor. Buna bakalım. Bu da gemi. Bunu buradan çıkarıyoruz. Oturtuyoruz sonra bu kısmına, tamam mı? Şöyle bakalım. Al anneciğim sen de. Maskene bakayım. Senin masken sarı. Şeref'in maskesi ne renkmiş? Bakalım.
Ay ben nasıl
Aa Şeref, senin masken çok güzel. Baksana anneciğim. Vay canına, görüyor musun?
Taksana şu gibi.
Neyi? Ver gemini takalım bakalım nasıl olacakmış. Şeref ben bunu yapamadım anneciğim. Bu nasıl bir şey?
Korku.
Aa bak Defne abine ver bunu yapsın sana.
Korku.
Şeref bunu da yapar mısın Defne'ye? Ya çok güzelmiş bu stickerlar. Çok hoşuma gitti.
Ben
Bakayım senin stickerların nerede Şeref?
yani buna boş verin.
E senin sticker'ın yok. Aa buldum, buradaymış. Vay senin de böyleymiş, gördün mü? Bak abinin de böyle Defne Zeynep.
Peki bu hangisi?
Bakalım başka ne çıktı?
Hangisi yapayım?
Boya çıktı, yapboz çıktı, sakız çıktı, sticker çıktı, maske çıktı.
Şunu. Alır.
Başka ne çıktı?
Ne yapayım Defne?
Başka Şeref ne çıktı ben göremiyorum başka.
Hani şu
Üstünde sekiz tane yazıyordu ya anneciğim.
sekiz mi?
Evet. Defne Zeynep abi yapabilir onu istiyorsan.
Yani şu lazım değil.
Ne lazım değil?
Şunlar lazım.
Bunlar lazım aslında da bunu takamadık anneciğim.
Değil. Değil mi?